Sovyet Rusya dağılmadan önce duvarda yazılan yazıların toparlandığı bir kitap vardı. Ben lise talebesiydim. Biz duvar yazısıyız diye bir kitaptı. Grafiti yani namı diğer. Orada çok sevdiğim bir söz vardı. Aklıma şu anda o geldi. Diyor ki, bize bir hayat verdiniz ama uğrunda yaşanacak hiçbir şey vermediniz. Şu anda gençliğin bu kadar kendini umutsuz hissetmesi, ilk fırsatta yurt dışına gitmek istemesi, hayatını ve istikbalini başka coğrafyalarda araması tam da bu sözle örtüşüyor. Çok hazin bir şey bu. Bunu öyle aklıma geldi, paylaşmak istedim. Bize bir hayat verdiniz ama uğrunda savaşacak hiçbir şey vermediniz. Ne kadar hazin değil mi? Bir ebeveyn olarak acı duyuyorum, ızdırap duyuyorum gerçekten. Gençlerimize dayanma gücü diliyorum ve bu ülkenin yetişmiş gençlerinin başka ülkelere gidip hizmet etmesini istemiyorum. Geçen gün bir söz duydum bir tartışma programında. Önemli bir siyasetçinin ağzından. Dedi ki, ülkemizdeki bir mühendis ya da doktor burada görevini yapmak istemiyor. Gidiyor gerekiyorsa yurt dışında garsonluk yapıyor diyor. Şöyle söyledi. Biz bir mühendis kaybettik. Almanya bir garson ya da Londra bir garson kazandı dedi. Ben şimdi 20'li yaşlarda iki delikanlı annesiyim. Benim ciğerim acıdı bu laftan. Ve gerçekten gençler şu anda böyle hissediyor olmaları çok çok hazin ve hiçbir şey yapamıyor olmak şu anda daha da hazin. <laughs> Ne söylenebilir bilmiyorum. Yani bilmiyorum, önerileriniz neler? Keşke size videonun altında paylaşsanız. Şimdi ne söylersek söyleyelim bunu hemen siyaset olarak algılanıyor. Siyaset denilen şey zaten bizim yaşadığımız hayatın tam kendisi. Biz doğruları da doğru olmayanları da hayatımızı ilgilendiren her konuyla ilgili fikrimizi beyan etmekle mükellefiz. Bu siyaset yapmak değil. Bu hakikati tüm çıplaklığıyla ve doğruluğuyla konuşmaktır, söylemektir. Barışçıl çözümler üretmektir. Buradaki maksat kavga etmek, hırgür çıkarmak ya da her insanın anayasal hakkı olan çözümleri bulmaya çalışması kadar normal bir şey olamaz. Yani buna karşı kalkıp da siz işte siyaset yapma bilmem ne falan demeye hiç kimsenin hakkı yok. Böyle bir hak yok. Biz en doğal yasal hakkımızı kullanıyoruz ve bu bizim hakkımız. Ve bu ülkeyle ilgili bir mesele ise ve biz de bu ülkede çocuk yetiştiren, yarının geleceğini, gençlerini yetiştiren ebeveynlersek fikirlerimizi paylaşmak zorundayız. Hiçbir <laughs> Karadeniz'in biri <laughs> açmış sonuna kadar.
Kemençeyi ne güzel eğleniyor işte. Eğer hiçbir şey söylemiyorsak, hiçbir fikrimiz yoksa zaten sorun bizdedir o zaman. Yani sorun sende değil, bende bebeğim oluyor. Doğru mu? <laughs> Aşkla kalın. Elveda.